Gugu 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 habere hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haberlerimi sunacağım. Gugu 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 haberi TikTok, Instagram, YouTube ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Sakın Instagram'dan da takip edin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. İki arkadaş gezerken kedi kovaladı. İşte görüntüler. Esra Erol'dan şok şok haberler. Esra Erol programıyla ünlü olan ünlü Esra Erol 10 yıldır o programda iş yapıyordur. Ve Esra Erol'dan şok şok haberler gelmiş. Programı bırakacak mı? İşte bunun cevabı alınmadı. 8 kişi saldırıdan kaçtı. İşte görüntüler.
Onun eşi yani.
Benim de birden öyle sallatırınca boğazlarım ağrıdı. Ben bile. Melisin Harikalar Dünyası çok çok izleniyor. 50 aboneye ulaştı. Melisin Harikalar Dünyası çok izleniyormuş. İşte görüntüler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 50.
Melis vurmuyor demek.
Evet. Reklamlar. Video ile güzel eşittir demeyeceğiz. Öyle bir şey yok çünkü. Vilada. Vilada ile hayatı güzelleştir. Vilada sadece Moko Moko mağazalarında satış yapacaktır. Vilada. Mümşine takıları. Güzeldir takıları.
Şimdi ben size bir şey
Mümşine takı çok satıyor. Trendyol insanları kazıklamıyor. Bizden sonra Moko Moko dizisini kaçırmayın. Moko Moko dizisi yayınlanacaktır. Hava durumu. Sivas 5 derece. Kayseri 12 derece. Trabzon 48 derece. Manisa 18 derece. Antalya 80 derece. İstanbul 2 derece. Elazığ 20 derece. Mersin 20 derece. Kars 25 derece ve Van 30 derece. Bu kadar özet Gugu Gugu dizisinin özetini görebiliriz. Görüşürüz.